Garaj 44'ten herkese merhaba. Peugeot 2008 aracımız vardı, misafirimiz. Bu aracımızı komple Laguna Clear TPU PPF ile koruma altına aldık. Son 1-2 parçası kaldı. Bu parçaların da uygulamalarını yapıp yarın sabah inşallah müşterimize aracını teslim edeceğiz. Bugün sizlere Swissvax'ın PPF kaplama ürünlerinin üzerine uygulanabilecek bir wax'ını tanıtacağım. Diğer wax'lar aracın boya yüzeyine göre üretildiği için yüzeye çok fazla, yani PPF'in yüzeyine çok fazla tutunamıyor. Bu yüzden performans fazla sergileyemiyor ve çok bir işe yaramıyor. Fakat Swissvax PPF'li araçlar için, daha doğrusu PPF yüzeyine yapışabilecek, o yüzeye tutunabilecek bir wax üretmiş ve bununla PPF'lerin periyodik bakımlarını yapabilir. Aracın parlaklığını, hidrofobisini arttırabilirsiniz. Ürün tek başına wax olarak da satılıyor. Bu şekilde çantalı setleri de var. Biz profesyonel bir şekilde araçların uygulamalarını yaptığımız için, diğer ürünlere de ihtiyacımız olduğu için bu şekilde çantalı bir modelini tercih ettik. Şimdi çantamızı açalım ve içindeki ürünlere bakalım. Şöyle bir kurulama bezimiz çıkıyor. Swissvax'ın kendi üretmiş olduğu, aracı çizmeden en iyi şekilde kurulamanızı sağlayabilecek bir bez. Daha sonra bu şekilde bir wash pad'i var. Soft bir ürün, aracı çizmeden yıkamanızı sağlıyor. Yıkama süngeri yine setimizin içinde mevcut. Bir tane wax'ı silmek için özel olarak üretmiş oldukları bir bezimiz var. Hatta bu beze bir bakalım. Çok büyük değil. Zaten wax bezleri çok büyük olmuyor. Fakat gramajı oldukça fazla ve yüzeyi mükemmel derecede bir hissiyatı var. Bu bezle de uygulamış olduğumuz wax'ı siliyoruz. Ardından yine bir mikrofiber bezi çıkıyor. Bu bez aracın önceki aşamasında, yani şöyle 3 tane ürünü var. Aslında ilk bunları göstereyim size. Bir tane Quick Finish'i var. Bir tane Pre Cleaner'ı var. Bu Pre Cleaner dediğimiz ürünü wax'tan önce aracı yıkadıktan sonra yüzeye sıkıp silmeniz gereken bir ürün. Yüzeyde bulunan yağ, ufak tefek kalıntılar ve wax varsa bunları almanızı sağlıyor yüzeyden ki sonra uygulayacağımız ürün zemine daha iyi yapışsın. Bu üretmiş olduğu bez de bu ürünü silmek için geliştirilmiş. Burada Quick Finish'i var. Wax'la uygulamamızı bitirdikten sonra en son yüzeyin sağını solunu ince ayrıntılarını silmek için yine Swissvax'ın özel olarak ürettiği bir ürün. Aracın yıkama köpüğü var. Aynı şekilde setin içinde iki tane spreyi var.
Şurada bir uygulama pedi var. Swissvax'ın ürünleri aslında elle uygulanıyor. Bir pede ihtiyacınız yok. Fakat yine de kullanmak isterseniz diye bir uygulama süngeri içine koymuşlar. Ve en sonda Swissvax dediğimiz o muhteşem ürün. 50 ml'lik bir ürün. Bunların biraz daha büyükleri de var. Tabii fiyatlar da artıyor aynı şekilde. Elle uygulanan bir ürün. Swissvax dünyanın en iyi wax üreten firması. Kendi waxlarını üretiyor. Karnaboğa waxlar. Bu üründe %40 karnaboğa içeriyor. Dediğim gibi PPF uygulamaları için özel olarak üretilmiş bir ürün. Şimdi sizlere bu kapladığımız araçta ufak bir demo yapacağım. Bu ürün hidrofobi arttırmaya, parlaklığı arttırmaya yönelik bir ürün. Yani PPF kaplamayı bitirdikten sonra direkt uygulayabilirsiniz veya belirli bir süre sonra araçta ufak tefek kireç izleri, matlaşma veya hidrofobinin düşmesi durumlarında kullanabileceğiniz, bakımını yapabileceğiniz bir ürün. Şu şekilde sadece ürünü de satın alabilirsiniz. Bu şekilde set olarak da satın alabilirsiniz. Benim tercihim ilk önce set olarak alıp wax bittikçe sadece wax bölümünü desteklemeniz olacaktır. Şimdi dediğim gibi bu araçta ufak bir demo yapacağım ve sizlere ürünün hidrofobik özelliğini göstereceğim. Şimdi uygulayacağımız araç zaten Laguna Clear PPF ile koruma altına alınmıştı. Yani hidrofobik bir ürün. Ama biz bu hidrofobiyi, parlaklığı, derinliği daha fazla arttırmak istiyoruz. Tabi kamerada size parlaklık ve derinlik gibi çok ince noktaları göstermem mümkün değil. Ama hidrofobiyi burada anlayabilirsiniz. Şu bölümü waxlayalım. Bu şekilde elle uygulanabiliyor veya dediğim gibi süngeriyle bu ürünün uygulamasını yapabiliyorsunuz. Genelde Swissvax elle uygulanan bir ürün. Biraz kuruması için bekleyebilirsiniz. Genelde bütün araç waxlanıyor, daha sonra siliniyor. Biraz bekleyelim. Videoyu burada durdurayım. Sonra silip testimizi yapalım. Evet, burada gerektiği kadar bekledik. Şimdi wax'ımızı sileceğiz. Daha sonra hidrofobi durumuna bakacağız. İki tarafında. Şu an gerçekten buradaki kayganlık çok daha fazla yapılmayan bölüme göre. Laguna Clear çok fazla hidrofobik bir ürün olsa da yani daha iyi bir yüzeye geldiğiniz zaman öncekini açıkçası beğenmiyorsunuz.
Şimdi şu bölüm wax yapılmamış bölüm. Laguna Clear ne kadar hidrofobik bir ürün olsa da üst seviye seramikler kadar şu an hidrofobisi yok. Yani evet, su itişi tabii ki var ama dediğim gibi çok üst seviye bir seramik kadar yok. Ama wax'ımızı uyguladığımız bölüme bakıyoruz. Burası wax'sız bölüme göre çok daha fazla hidrofobik ve dokunma hissiyatı, parlaklığı çok daha iyi. PPF'lerde yaşamış olduğumuz bir sıkıntı da bu bütün PPF'ler için geçerli. Uzun yol yapan müşterilerimiz böcek izleriyle biraz sıkıntı yaşıyor. Çünkü böcek izleri PPF'in yüzeyine biraz iz yapıyor. Bunlar polisaj işlemleriyle ancak düzelebiliyor. Özellikle uzun yollarda yazın sıcakta bu böcekler PPF'in üzerine lekeler yapıyor ve bunlar ancak dediğim gibi polisaj uygulamalarıyla geçiyor. Fakat bu şekilde kullanmış olduğumuz bir wax büyük bir ölçüde bu böcek izlerini PPF'e işlemesini önleyecektir ve bakımlarınızı çok daha rahat, periyodik bir şekilde bu ürün setiyle yapabilirsiniz. Bu wax'ın sizin için sağlayacağı avantajlardan biri de özellikle uzun yol yapan araç sahipleri böcek izlerinden biraz şikayetçi. Çünkü hangi PPF'i kullanırsanız kullanın uzun yolda sıcak havalarda çarpan böcekler PPF'e de iz yapabiliyor ve bu izler sadece polisaj yardımıyla giderilebiliyor. İşte Swissvax gibi PPF wax'ları bu izlerin de PPF'inize işlemesini önlüyor. Yani periyodik bakımlarla bu izlerden kurtulabilir. Çok parlak, hidrofobik bir PPF yüzeyi elde edebilirsiniz. PPF bakımlarında wax son kullanıcı için tercih edilebilecek bir ürün. Şu şekilde bizim kullandığımız Nasuel markasının aynı zamanda uygulama merkeziyiz. PPF seramiği de mevcut. Biz bunu bazı araçlara müşteri isteği doğrultusunda PPF'ten sonra uyguluyoruz. Bu ürün de çok fazla hidrofobik. PPF aynı şekilde bir koruma sağlıyor. Fakat bu ürünü kendi kullanma şansınız yok. Çünkü aracın çok iyi temizlenmesi lazım. Tozsuz, kuru bir ortam lazım. Çoğu araç sahibi de bu ortamları bulamadığı için seramik kullanması biraz zorlaşıyor ve profesyonel bir uygulama istiyor. Ama PPF için üretilen waxlar hemen hemen çok daha kolay ortamlarda, basit ortamlarda uygulayabileceğiniz ürünler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler.